Merhaba arkadaşlar, Telegram isteklerine ait videolar çekmeye devam ediyorum. Bugünkü Web iki aracımız Dropbox Paper uygulaması. Dropbox Paper uygulamasının ne olduğunu bu videoda sizlere bahsedeceğim. Eğer sizler de takım halinde eş zamanlı çalışmalar yapmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çok faydası olacaktır. Sizler de istekte bulunmak için bizim Telegram grubumuz var. Buna katılın ve bana direkt istediğinizi söyleyin. Anında video çekeyim. Hadi bakalım şimdi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, hiç zaman kaybetmeden size Dropbox Paper nasıl kullanılır bunu anlatacağım. Ve Dropbox Paper uygulaması ile arkadaşlar işbirlikçi ürünler ortaya koyabiliyorsunuz. Ancak bir uyarıda bulunacağım. Dropbox değil, Dropbox Paper uygulaması. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi Google'a Dropbox Paper yazıyorum ve ilk web siteye giriş yapıyorum. Arkadaşlar, Dropbox Paper üyelik gerektiren bir uygulama. O yüzden ekranın hemen ortasında bulunan Continue with Dropbox butonuna basabilirsiniz eğer Dropbox hesabınız zaten var ise. Eğer Dropbox hesabınız yoksa hemen altında küçük mavi yazıyla yazan Google ile giriş yapın butonuna tıklıyorsunuz. Buradan bir Gmail hesabı seçip üyeliğinizi açmanız gerekiyor. Şu an ben oturum açtım. Şifremi giriyorum. Arkadaşlar, üyeliğinizi giriş yaptıktan sonra sizden bir izin istiyor. Buna izin ver diyorsunuz ve artık uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Bilgilerinizi yazdıktan sonra ilerliyorsunuz ve artık üyelik hesabınız oluşturulmuş oluyor. Arkadaşlar, eğer bilgisayarınızda Dropbox yoksa size buradan ücretli paketlerden sunuyor. Ancak endişe etmeyin. Hemen altında, şu an görmüş olduğunuz ekranın hemen altında küçük yazıyla devam ediyorsunuz. Diğerleri sizin için önemli değil arkadaşlar. Biz bunlara gerek duymuyoruz. Şimdi uygulamaya üyelik yaptık. Artık hesabı açtık ve şu an bilgisayarımıza bu uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Hemen ekranda bulunan Download Dropbox butonuna basıp uygulamaya erişim sağlıyoruz ve hemen çok kısa küçük bir boyut olduğu için hemen indi ve kurulumu gerçekleştiriyoruz. Evet, üstüne bastım, inen dosyanın karşıma bir uyarı çıktı. Evet diyorum ve kuruluma devam ediyorum. Evet, iki dakikalık ortalama bir kurulum var. Buraya geçiyorum hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şu an indirme tamamlandı. Karşımıza böyle görmüş olduğunuz bir ekran geliyor. Artık yükleme, indirme işlemleri bittiyse eğer sizden geri dönüp Google'a tekrar Dropbox Paper yazıp web siteye giriş yapmanızı istiyorum. Neden? Çünkü artık üyelik hesabımıza giriş yaptık. Yani biz artık bilgisayardaki uygulamayı kullanmayacağız. Buna gerek kalmıyor. Direkt online web sitesi üzerinden yapacağız ki bizim işimizi kolaylaştıran kısım da burası oluyor.
Şimdi karşımıza gelen ekranda Create Paper Doc dosyasına bu bağlantıya tıklıyorsunuz. Tıkladığınız anda artık işbirlikçi bir çalışmalar yapabiliyorsunuz. Biz bu çalışmalarda takım arkadaşlarımızla ortak bir ürün çıkartacağız. Hadi bakalım tıklayalım. Evet, tıkladıktan sonra arkadaşlar biz tanıtım videosu geliyor. Ancak biz bunları gerek duymuyoruz. Ben çünkü size anlatacağım basit bir şekilde. Ne yapıyorsunuz? Get Started diyorsunuz. Şimdi bakınız, boş bir ekran geldi karşıma, boş bir sayfa geldi. Ben bu sayfaya bir isim koyacağım öncelikle. Ne yapıyorum? Buraya diyelim ki öğretmen çocuk. Takım çalışması. Daha sonra buraya artık içeriklerimi girmeye başlayabilirim. Dropbox'ın diğer işbirlikçi ortak ürün uygulamalarından farkı daha estetik ve daha kullanışlı bir arayüze sahip olması. O yüzden Dropbox da bu konuda çok bize yardımcı olacak. Şimdi buraya mesela ilginç anılarımızı veya projemizle ilgili bir şey mi oluşturmak istiyoruz? Her grup kendine ait olan kısmı buraya yazsın. Örnek. Birinci şiir kısmı burası. Bakın bunu yazan kim? Öğretmen çocuk. Enter yaptığımda yine bakınız benim yazmış olduğum alan devam ediyor ve sol tarafta benim yazdığıma dair de öğretmen çocuğun baş harfleri, isim harfi duruyor. Şimdi arkadaşlar burada kullanım arayüzünden bahsedeyim birazcık. Eğer çalışmalarınıza bakın görsel eklemek istiyorsanız boş bir alana tıklıyorsunuz ve burada görmüş olduğunuz resim Add Image butonuna tıklayın ve buradan bir resim ekleyelim haydi beraber. Beraber.
Örnek olarak ne olsun?
Örnek olarak ne olsun?
İşte benim projemiz var.
İşte benim projemiz var.
Projemizin
Projemin logosunu ekleyeyim. etwinning projesi olsun. Bakın bir görsel eklemiş oldum bu arada. İsterseniz bu görselin hemen altına bir açıklama yazısı da ekleyebiliyorsunuz. Ne diyelim mesela? Proje logomuz diyelim. Evet, bu da tamam.
Bakın burada yine medya eklemek isterseniz işte bu video olsun YouTube'dan ya da başka uygulamalardan resimler olsun, Instagram gibi bakın birçok uygulama da mevcut burada. Ya da size verilen bu telifsiz görsellerden de istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Deneme amaçlı ben şunu eklemek istiyorum. Evet. Bakın burada yazarı da ekliyor. Bu açıdan da telif haklarına saygı da duyuyoruz. Bakın çok güzel bir görselimiz de oldu. İsterseniz buna buradan comment deyip yorum da yazabiliyorsunuz. Ekip arkadaşlarınız da gelip buna yorum yazabilir. Şimdi ben buraya ortak ürün çalışmalarımda gerekeni yaptım diyorum. Artık sıra neye gelecek?
Bunları ekip arkadaşımıza atacağız. Nasıl yapacağız bunları? Şimdi göstereceğim. Ancak şu menüyü biraz daha inceleyelim. Bakın buradan isterseniz diyor Dropbox dosyalarını yükleyebiliyorsunuz diyor. Bakın tablo oluşturma butonu var. Buna bastığınızda tablo oluşturuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu tablo üzerinden de takım arkadaşlarınızla projenize özel çalışma planları hazırlayabiliyorsunuz.
Yine boş bir ekrana tıkladım. Bakın e, burası güzel. Takvim uygulaması da direkt artık kendi içinde mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Takvim uygulamaları anlatmıştım kanalımda. İzlerseniz isterseniz. Ancak bu Dropbox uygulaması içinde bu zaten mevcut. Diğer web iki araçlarına gerek duymuyorsunuz. Bunu da hallettiysek arkadaşlar burada bakınız Create to Do listesi, yani yapılacaklar listesi hazırlayabiliyorsunuz.
Bunu da hallettiysek arkadaşlar burada bakınız Create to Do listesi, yani yapılacaklar listesi hazırlayabiliyorsunuz.
Mesela işte Mert şunu yapsın deyip buradan takvim üzerinden bir tarih seçip artık bakın bu çarşamba yapacak diyor.
Mesela işte Mert şunu yapsın deyip buradan takvim üzerinden bir tarih seçip artık bakın bu çarşamba yapacak diyor.
Buradan yorum falan da yazabiliyorsunuz.
Buradan yorum falan da yazabiliyorsunuz.
Eğer yaparsa da tik atıyorsunuz.
Eğer yaparsa da tik atıyorsunuz.
Yapmış oluyor. Bu açıdan da çok güzel bir uygulama.
Yapmış oluyor. Bu açıdan da çok güzel bir uygulama.
Yani şöyle bir şey yapabiliyorsunuz.
Yani şöyle bir şey yapabiliyorsunuz.
Projenizde plan yaparsınız.
Projenizde plan yaparsınız.
Kim ne yaptı diye.
Kim ne yaptı diye.
Buraya tüm planlarınızı yazarsınız.
Buraya tüm planlarınızı yazarsınız.
Yaptığınız her bir etkinlik için de tik atarsınız.
Yaptığınız her bir etkinlik için de tik atarsınız.
Böylece gidişatınızı düzene koymuş olursunuz.
Böylece gidişatınızı düzene koymuş olursunuz.
Evet arkadaşlar, yine çalışmalarınıza nokta nokta mesela işte birinci çalışma, böyle Word çalışmaları gibi bir noktalama işaretleri koyabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yine çalışmalarınıza e, nokta nokta mesela işte birinci çalışma, böyle Word çalışmaları gibi bir noktalama işaretleri koyabiliyorsunuz.
İsterseniz bunu sayı olarak da yapabiliyorsunuz.
İsterseniz bunu sayı olarak da yapabiliyorsunuz.
bir, iki, üç, dört diye böyle gider.
bir, iki, üç, dört diye böyle gider.
Evet, bunları zaman kaybetmemek için bunlar basit şeyler çünkü bunları geçiyorum hızlı bir şekilde.
Evet, bunları zaman kaybetmemek için bunlar basit şeyler çünkü bunları geçiyorum hızlı bir şekilde.
Tüm çalışmalarınızı buraya eklersiniz.
Tüm çalışmalarınızı buraya eklersiniz.
Ekledikten sonra arkadaşlar artık bir paylaşma kısmı var.
Ekledikten sonra arkadaşlar artık bir paylaşma kısmı var.
Nasıl yapacağız bunu?
Nasıl yapacağız bunu?
Hemen sağ üst tarafta bulunan Share butonuna tıklıyorsunuz.
Hemen sağ üst tarafta bulunan Share butonuna tıklıyorsunuz.
Burası önemli.
Burası önemli.
Share'e bastığınız anda
Share'e bastığınız anda,
şimdi bakınız, burası önemli arkadaşlar.
şimdi bakınız, burası önemli arkadaşlar.
Burada birkaç ince ayar var.
Burada birkaç ince ayar var.
Şimdi paylaşmak için Share'e bastım.
Şimdi paylaşmak için Share'e bastım.
Bastıktan sonra böyle bir ekran geldi.
Bastıktan sonra böyle bir ekran geldi.
Burada diyor ki bana bir isim veya bir e-posta adresi girin diyor.
Burada diyor ki bana bir isim veya bir e-posta adresi girin diyor.
Yani biz şunu anlıyoruz buradan.
Yani biz şunu anlıyoruz buradan.
Ben buraya bir ekip arkadaşımın e-posta adresini yazacağım.
Ben buraya bir ekip arkadaşımın e-posta adresini yazacağım.
Onun mailine bir davet gidecek.
Onun mailine bir davet gidecek.
O da daveti kabul edip artık benim Dropbox çalışmama katılacak.
O da daveti kabul edip artık benim Dropbox çalışmama katılacak.
Yani yapmış olduğum tüm içeriklere düzenleyebilecek veya üstüne ekleme yapabilecek.
Yani yapmış olduğum tüm içeriklere düzenleyebilecek veya üstüne ekleme yapabilecek.
Şimdi ben deneme amaçlı buraya bir mail yazacağım.
Şimdi ben deneme amaçlı buraya bir mail yazacağım.
Ama size tavsiyem daha kolay bir kısım var.
Ama size tavsiyem daha kolay bir kısım var.
Hemen hemen altında, şu boşluğun hemen altında copy link diyor.
Hemen hemen altında, şu boşluğun hemen altında copy link diyor.
Bunu kopyaladığınız anda zaten link kopyalandı.
Bunu kopyaladığınız anda zaten link kopyalandı.
Şimdi ben gizli sekmeye geçiyorum.
Şimdi ben gizli sekmeye geçiyorum.
Bu kopyaladığım linki yapıştırıyorum.
Bu kopyaladığım linki yapıştırıyorum.
Bakalım karşıma ne gelecek.
Bakalım karşıma ne gelecek.
Bunu niye gösteriyorum?
Bunu niye gösteriyorum?
E, bu videoyu yapandan ziyade bu çalışmaya katılmak isteyenlere yol göstermek için.
E, bu videoyu yapandan ziyade bu çalışmaya katılmak isteyenlere yol göstermek için.
Şimdi arkadaşlar ben bunu yapıştırdığım anda bakınız bir üyelik kısmı geldi.
Şimdi arkadaşlar ben bunu yapıştırdığım anda bakınız bir üyelik kısmı geldi.
Üyelik açmanız gerekiyor.
Üyelik açmanız gerekiyor.
Size tavsiyem yine ne olacak burada?
Size tavsiyem yine ne olacak burada?
Google ile giriş yapın.
Google ile giriş yapın.
Çok basit bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz.
Çok basit bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz.
Yani uygulama indirmenize gerek yok.
Yani uygulama indirmenize gerek yok.
Ben onu bilgisayar üzerinde kullanmak isteyenler için gösterdim.
Ben onu bilgisayar üzerinde kullanmak isteyenler için gösterdim.
Yani biz zaten bu uygulamayı web tarayıcısı üzerinden kullanacağız.
Yani biz zaten bu uygulamayı web tarayıcısı üzerinden kullanacağız.
Şimdi ben buraya bir giriş yapacağım.
Şimdi ben buraya bir giriş yapacağım.
Az önce kendi hesabımla giriş.
Az önce kendi hesabımla giriş yapayım.
Evet, şimdi açmış olduğum yan sekmeden giriş yaptım.
Bu benim az önce oluşturmuş olduğum öğretmen çocuk sayfası. Bakın şimdi ben giriş yaptığım anda karşıma geliyor zaten. Yine bir tanıtım videosu geliyor. Bunu kapatıyorum. Ben şu an başka bir hesapla giriş yaptım ki bunu sağ üst taraftan anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim az önce şöyle göstereyim. Burada ana sayfada yapmış olduğum çalışma artık bağlantı verdiğim başka bir arkadaşımın çalışma sayfasında görüntülendi. Ben istersen bunları silebilirim, düzenleyebilirim veya yorum yazabilirim. Bunları sizler de yaparsınız. Ben çok zamanınızı almayacağım. Mesela buraya bakın yazdım. Sonra bakalım diğer tarafa geçiyorum. Bir ekleme oldu mu? Bakın anlık olarak yazmış olduğum şey buraya geldi. Ve bakın kimin yazdığı da burada görülüyor zaten. Çok hoşuma gitti bu arada, bunu da söylemek istiyorum. Hatta bunu kullanacağım artık ben de çalışmalarımda. Sizler de çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim. E, pano çalışması olsun, yazı çalışması olsun, ortak ürün çalışması olsun. Şu ana kadar tanıtmış olduğum uygulamalarda en akışkan, en estetik ve kullanımı en kolay bence Dropbox oldu. Ve çoğu birçok özelliği var. Anlatmakla bitmez ancak zamanınızı almak istemiyorum. Temel olanları anlattım. Artık bu çalışmayı bitirdikten sonra peki bunu nasıl paylaşacağız artık? Yine çok basit. Buradan isterseniz linki kopyalayın ya da share diyerek şu bakalım. Settings'e bakalım bu arada. Ha bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. Mesela yapmış olduğunuz bu çalışmayı e, ekiplerinize yollarsınız, eyvallah. Bunu nasıl yapacaksınız? Gösterdim zaten. Bir daha göstereyim çünkü bir nokta daha var. Share'e bastım paylaşma yerine. Bakın paylaşmış olduğunuz bu linki sahip olan kişi çalışmanıza düzenlemesini istiyorsanız şuradaki edit yazısı kalsın. Ancak bu çalışmanızın sadece görüntülenmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken Can View. Buradaki Can View önemli. Daha sonra linki kopyalayın. Açıyorum yan sekmede. Bakayım. Bakın görmüş olduğunuz gibi açıldı ve herhangi bir üyelik istemiyor. Çünkü ben sadece ne yaptım ayarlardan? Gizliliğini sadece görüntülü olarak gösterdim. Yani bir düzenleme yapmalarını istemiyorum. Eğer düzenleme yapmalarını istersem ne oluyor? Bir üyelik açmamızı istiyor ki bu da ekip arkadaşlarımız için önemli, yapmaları gerekiyor. Evet, bunu da göstermiş oldum. Artık ne yapacaksınız? Çalışmalarınız bittiyse eğer buradaki edit değil view olarak linki kopyalayacaksınız. Burası önemli. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün size Dropbox Paper'ı anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Eğer isteğiniz olursa veya sorunuz olursa bağlantı bıraktım açıklamaya. İsterseniz yorum yapıp sorun, isterseniz de Telegram kanalıma giriş yapın, oradan bana ulaşın. Anında cevap vereceğim. Ayrıca isteğiniz olursa da bana yazmaktan çekinmeyin. Lütfen bu videoyu da beğenin, kanalıma da abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.